Evrende yalnız mıyız? Yoksa henüz keşfetmediğimiz akıllı yaşam formları mı var? Gelişmiş medeniyetler bizden saklanıyor olabilir mi? Yoksa bir saldırı mı planlıyorlar? Ya evrenin sırlarını çözmenin anahtarı silikon bazlı yaşamın varlığında yatıyorsa? Yıldızlar arası yolculuğun olasılıkları ve zorluklarından, kozmosla ilgili anlayışımızı karmaşıklaştıran paradokslara kadar bu soruları keşfederken uzay ve zamanda bir yolculuğa çıkalım. Bu video sizi bilinmeyene unutulmaz bir maceraya götürecek. Yıldızların ötesinde ne olduğunu keşfetmeye hazır mısınız? Güneş sistemimizin ötesindeki uzayın derinliklerini keşfetme hayali uzun zamandır insanlığın hayal gücünü cezbetmiştir. Peki yıldızlararası yolculuk sadece uzak bir hayal mi? Yoksa yakın gelecekte gerçekten başarabilir miyiz? Son yıllarda yapılan bilimsel ve teknolojik ilerlemeler sayesinde yıldızlararası yolculuğun gerçekleşmesine her zamankinden daha yakınız. Yeni itki sistemlerinin geliştirilmesi, malzeme bilimindeki ilerlemeler ve kozmolojik teorileri anlamamız, yıldızlar arası görevler için gerekli altyapı ve teknolojiyi geliştirmeye yaklaşmamızı sağlıyor. Ancak bu iddialı hedefin zorlukları var. Yıldızlar arasındaki muazzam mesafeler ve dış uzayda pusuya yatan çok sayıdaki tehlike, yıldızlar arası yolculuğu zorlu ve potansiyel olarak tehlikeli kılıyor. İyimser olursak ve kesinlikle gerçekçi olmayan bir tahminle, insanlar yaşam süremiz içinde yıldızlar arası yolculuğu başarabilecek. Olanaklar sonsuz ve ödüller olağanüstü olabilir. Yıldızlar arası yolculuğun zorlu görevi, öncelikle yıldızlar arasındaki geniş mesafelerle tanımlanır. En yakın komşumuz Proxima Centauri, 4.2 ışık yılından biraz daha uzaktadır. Bu, evrendeki mümkün olan maksimum hızla, yani ışık hızıyla bile yolculuk etsek, yolculuğun 4 yıldan fazla süreceği anlamına gelir. Teknolojideki geçici ilerlemelere rağmen bu hızlara ulaşmak hala imkansızdır. Nükleer veya iyon itkisi gibi mevcut en gelişmiş itki teknolojisiyle bile, bir uzay aracının en yakın yıldızlara ulaşması onlarca, hatta yüzyıllar alacaktır. Bu sorunu aşmak için en iyi seçenek, çok daha yüksek hızlara ulaşabilen yeni motor teknolojileri geliştirmektir. Bunu başarmak için antimadde, termonükleer füzyon veya hatta kara deliklerin güçlerinden yararlanma dahil olmak üzere çeşitli konseptler değerlendirilmektedir. Nükleer füzyon, Güneşi ve diğer yıldızları güçlendiren süreç, hidrojen gibi iki hafif atom çekirdeğini birleştirerek daha ağır bir çekirdek oluşturmayı ve enerji açığa çıkarmayı içerir. Dünyada nükleer füzyon teknolojisi hala emekleme aşamasında olsa da, neredeyse sınırsız bir enerji kaynağı sağlama ve uzay aracı motorlarını güçlendirmek için kullanılma potansiyeline sahiptir.
Ancak bu teknoloji harikaları hala tamamen teoriktir ve pratikte mümkün olup olmayacaklarını veya kullanım için yeterince güvenli olup olmayacaklarını söylemek imkansızdır. Yıldızlararası yolculuğun bir konsept olarak karmaşıklığı, bu büyük mesafeleri kat etmek için gereken astronomik miktardaki yakıt ve enerji ile daha da artmaktadır. Geleneksel roket itki teknolojisi, uzay araçlarını ışık hızının sadece küçük bir kısmında ilerletmek için büyük miktarda yakıta güvenir. Örneğin, Parker Güneş Sondası, insanlar tarafından yapılmış en hızlı seyahat eden uzay aracıdır ve sadece saniyede 119.4 metreye ulaşabilir. Referans olarak, bu ışık hızının sadece %0,04'üdür. Alpha Centauri'ye insan ömrü içinde veya daha kısa sürede ulaşmak için ışık hızının en az %10'u kadar bir hız geliştirmeyi çözmemiz gerekiyor. Ancak bu görevin paradoksal doğası, uzay aracının hızını artırmak için daha fazla yakıta ihtiyacımız olmasıdır. Gemide daha fazla yakıt taşımak, aracın ağırlığını artırır ve bu da sonuç olarak hızını düşürür. Bu bir kısır döngü gibi görünüyor. Nükleer veya iyon itki motorları, yakıt tüketimi açısından çok daha yüksek verimlilik sunan mevcut en gelişmiş itki teknolojisidir. Yine de gereken gücü üretmek için önemli miktarda yakıt gerektirirler. Bu engelleri aşmak için araştırmacılar, uzayda mevcut olan enerji kaynaklarından yararlanabilecek tamamen yeni itki teknolojileri geliştiriyor. Örneğin, bilim insanları, normal yelkenlerin rüzgarı kullandığı gibi, güneşten gelen enerjiyi kullanan güneş yelkenlerini kullanma olasılığını araştırıyor. Bu, uzay aracının sürekli ivmelenmesini sağlayabilir. Önerilen başka bir çözüm, uzay aracının daha az yakıt tüketerek çok daha yüksek hızlara ulaşmasını sağlayacak antimadde itkisini kullanmaktır. Antimadde, normal madde ile aynı kütleye sahip ancak zıt elektrik yüküne sahip benzersiz bir maddedir. Madde ve antimadde temas ettiğinde birbirlerini yok eder ve muazzam miktarda enerji açığa çıkarırlar. Antimadde, şu anda mevcut olan herhangi bir teknolojiden çok daha yoğun enerji sağlayabilir. Teorik hesaplamalar, antimadde ile çalışan bir uzay aracının potansiyel olarak ışık hızının %90'ına kadar ulaşabileceğini öne sürüyor. Bu, Proxima Centauri'ye sadece 4 yıldan biraz fazla sürede ulaşabileceği anlamına gelir. Bilim insanları 10 yıllardır antimadde ile deneyler yapıyor. İlk deneylerden biri, protonların antimadde eşdeğeri olan antiprotonları oluşturmayı içeriyordu. İlk antiprotonlar 1955'te Kaliforniya'daki Lawrence Berkeley Ulusal Laboratuvarı'ndaki bir grup bilim insanı tarafından üretildi.
Ancak antimadde üretmek çok maliyetli ve zordur ve itki için kullanma teknolojisi hala deneysel aşamadadır. Ayrıca antimadde çok kararsızdır ve saklaması zordur. Parçacıkları geleneksel bir konteynerde saklanamaz çünkü hızla madde ile temas edip birbirlerini yok ederler. Bunun yerine antimaddeyi yakalamak ve saklamak için özel olarak manyetik alanlar geliştirilmiştir. Özetlemek gerekirse, yıldızlararası yolculuk için büyük miktarda yakıt ve enerji ihtiyacı, ilerleme için büyük zorluklar oluşturuyor. Bununla birlikte tamamen yeni bir itki teknolojisi geliştirmek veya uzayda mevcut olan enerji kaynaklarından yararlanmak kesinlikle doğru yönde gerekli bir iticidir. Yeterince hızlı seyahat etmenin bir yolunu bulsak bile, Kolomb'un bile Hindistan'a giden yeni bir rota ararken körü körüne seyahat etmediği gibi, yıldızlararası yolculuk için hala hazır olmayacağız. Yıldızlararası yolculuk sırasında seyrüsefer ve iletişim, insanlı görevler için başka bir büyük zorluk oluşturuyor. Yıldızlar arasındaki büyük mesafeler, dünya ile iletişimde önemli gecikmeler olabileceği anlamına geliyor. Bu, gerçek zamanlı iletişimi zorlaştırır veya imkansız hale getirir. Ayrıca, dünyadan gelen sinyaller, parazit, gürültü ile karşılaşabilir veya tamamen kaybolabilir. Bu da veri edinmeyi ve yorumlamayı çok zorlaştırır. Bu sorunları çözmek için uzay araçları yıldızlararası yolculuğun benzersiz taleplerini karşılayabilecek gelişmiş iletişim ve seyrüsefer sistemlerine ihtiyaç duyacak. Bunu yapmanın olası bir yolu, dünya ile gemi arasında bilgi aktarabilecek, daha hızlı ve güvenilir iletişim sağlayan bir yıldızlararası uydu ağı kullanmaktır. Başka bir umut verici çözüm, bilgiyi anında uzun mesafeler boyunca iletmek için dolanık kuantum parçacıklarını kullanan kuantum iletişim teknolojisidir. Bu teknoloji, herhangi bir gecikme veya parazit olmadan gerçek zamanlı veri iletimine izin vererek yıldızlararası iletişimi devrimleştirebilir. Başka bir seçenek, uzay araçlarının yıldızlar arasındaki geniş mesafelerde gezinmesine ve insan kontrolörünün herhangi bir müdahalesi olmadan gerektiğinde rota ayarlaması yapmasına yardımcı olabilecek gelişmiş yapay zeka kullanmaktır. Doğru seyrüsefer, başarılı yıldızlararası yolculuk için çok önemlidir. En küçük sapma bile bir uzay aracını milyonlarca mil rotadan çıkarabilir. Bu olma riskini en aza indirmek için gemiler, referans noktaları olarak pulsarları kullananlar gibi inanılmaz derecede hassas seyrüsefer sistemlerine ihtiyaç duyacak. Pulsarlar, kutuplarından elektromanyetik radyasyon demetleri yayan yüksek manyetize dönen nötron yıldızlarıdır. Onları kozmik deniz fenerleri gibi düşünün. Pulsar döndükçe uzayda bir sözde momentum yaratan radyasyon demeti gönderir. Pulsarlar inanılmaz derecede güvenilir ve öngörülebilirdir. Bu da onları derin uzay seyrüseferi için ideal adaylar yapar.
Örneğin, Plüton'a yapılan New Horizons uzay aracı görevinde kullanılan yerçekimi yardımlı yörünge teknolojisi, uzay aracını hedefine yönlendirmek için Jüpiter'in yerçekimi kuvvetlerine güvendi. Ancak herhangi bir karmaşık sistemde olduğu gibi her zaman donanımın bir şekilde arızalanma riski vardır. Gerçek zamanlı insan müdahalesi olmadan bu arızalar felaketle sonuçlanabilir ve potansiyel olarak mürettebatın ve görevin tamamen kaybedilmesine yol açabilir. Bu nedenle doğru ve güvenilir iletişim ve seyrüsefer sistemleri olmadan en yakın yıldızlara yapılacak bir görevin başarılı olması mümkün olmayacaktır.